Kazlar da var.
Gülce sen de açacak mısın yeşillik? Bir tane abisi versene kardeşine atsın o da.
Ata verelim mi?
Al.
Gülce.
Hadi anneciğim sen de ver.
Al bakalım.
Hadi ata ver. Hadi ata ver, at yesin.
Gel de hatta gel.
Geç kaldınız, çok vardı ama.
Olsun yeterli, teşekkür ederiz.
Al bakalım.
Gel gel böyle elle verelim.
Al.
Gel ata verelim.
Gel anne, babanı takip et.
Gel. Gel.
Gel. Bırak anneciğim, gitme artık bebeğim. Hı.
Ben mandalina kabuğunu sırtıma.
Bu belediyenin mi bura?
Valla bilmiyoruz ki, okul bakıyormuş önceden galiba. Şimdi kim bakıyor hiç bilmiyoruz.
Aa, bak insanlar bayağı bakıyorlar bence zaten.
Evet.
Gel.
Gel bakalım sen.
Gel.
Başka yok anneciğim, al bunları da.
Canım dur gelsin böyle.
Korktu. Tamam.
Gel lan.
Aldı yok.
O da gidiyor, size gelmiyor baksana.
Al şuradan al.
Gel.
Gülce atı sevecek misin anneciğim? Babası yaklaştır Gülce'yi, sevsin atı.
Yaladı.
Gel. Gel o yapalım hadi.
Bak bir hayvan sevgisi.
Gel.
Biraz daha kedi yaladı ya.
Hadi ver. Ver ata. Hadi.
Ee, o kediyi seviyor.
Al. Al.
<laughs>
Beğenmedi o şeyi. May.
Kerevizi sevmedi ama kediyi çok sevdi. Baksana. At merhaba. Gel tekrardan. Gülce bir kere o yap anneciğim sen de.
O yapalım mı? Binelim mi üstüne? Tıkı tık tık yapalım mı?
Sen de bir kere sev. Hadi bana bay bay yapın. Bay bay. Gülce hiç mutlu olmadı, şok şu anda. Gülce ne kadar çok hayvan var burada. Bak bir, bir sürü ördek var. Kaz var. Ne kadar çok hayvan var. Evet.
Lan atın üstünde portakal kalmış, maydanoz kalmış.
<laughs>